Yavaş yavaş yakar, bırakmıyor ki aşk.
Magazin sevenlerin aklı, hala boşanma aşamasında olan Hadise ve Mehmet Dinçerler'de. Ayrılık, Hadise'nin konserinde ağlaması ve Dinçerler'in, alyanssız şekilde bir davete katılmasıyla ortaya çıktı. Hadise, tüm bunların ardından, boşanma davası açtı.
Neredesin aşkım? Kalbi kırık olan var mı? Hadi ya.
İkili hakkında birçok iddia ortaya atıldı. Dinçerler'in, Hadise'nin, sanat hayatını kısıtladığı öne sürülürken, iş adamı bunu yalanladı.
Her şey burada bitti, toparlan gidiyorsun. Zamana
İddialar bitmek bilmiyordu. Mehmet Dinçerler'in, Hadise'ye evlenme teklif ederken taktığı 3 milyon lira değerinde yüzüğü ve tüm düğün takılarını, geri istediği ifade edildi. Ancak, bunun mümkün olamayacağı belirtildi. Bugün sosyal medya başka bir ilginç gelişme ile çalkalandı. Dinçerler'in Hadise'ye hediye ettiği 3 milyon liralık pırlanta yüzüğün, replika olduğu iddia edildi. İş adamı Dinçerler'in, sertifikası olmayan bu yüzüğü, mozanit madeninden laboratuvar ortamında ürettirdiğine dikkat çekildi. Takvim gazetesinin haberine göre bu yüzüğün değeri 180 bin lira.
Gittiğin yerden çözülme, çektiğin
Türkiye'nin ünlü pırlantacılarının bile, gerçeğinden ayırt etmekte zorlandığı bu yüzükler, son dönemde hayli popüler.
Bu gece eğleniyoruz. Bu gece üzülmek yok. Dans ediyor muyuz bu gece?
Dinçerler'in, eski aşkı olan bir oyuncuya da, benzer bir replika yüzük hediye ettiği iddiaları gündeme bomba gibi düştü.
Böyle biz de başarız bittiği yerden. Hey, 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 hey.